Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte San Sebastian yapacağız. Malzemeler: 4 yumurta, 1,5 su bardağı pudra şekeri, 400 gram tam yağlı krem beyaz peynir, 400 gram labne peynir, 2 kutu krema, 1 yemek kaşığı mısır nişastası, 1 paket vanilya, 1,5 çay bardağı un. Yumurta ve pudra şekerini homojen şekilde çırpıyoruz. Başka bir kapta peynirlerimizi ve kremayı, sonra da toz malzemeleri de ekleyip çırpıyoruz. Son olarak yumurta karışımımızı da ekliyoruz. Kelepçeli kalıbımızın tabanına ve kenarlarına yağlı kağıt sarıyoruz. 250 derecelik fanlı fırında 30 dakika pişiriyoruz. Afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayınız.